Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere aktarmaya çalışacağım konu, aracınız hararet yapmamasına rağmen neden su kaynatır? Aracınızda normal seyir halinde gidiyorsunuz. Aracınızın e, hararet göstergesi doksan beş doksan arası gidip geliyor. Yani normal seyrinde ilerliyor. Ama aracınız su kaynattı. Neden kaynatır? Onunla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bu tarz bir durum mümkün mü? Tabii ki mümkündür arkadaşlar. Aracınızın harareti ol, olmamasına demeyelim. Aracınızın harareti normal seviyedeyken su kaynatması e, yaşanabilen bir durumdur. Neden? Şimdi aracınızın normal e, şey değeri, mesela fan açma değeri, sizin aracınızın hararet, yani radyatördeki su seviyesi doksan iki dereceye geldiğinde aracınızın fanı çalışır. seksen yedi dereceye düştüğünde fan durur. Yani e, radyatör fanı. Bazı durumlarda araç birden ani zorlanmalarda veya yokuş çıkarken, yani birden e, yüklenmelerde bazen e, aracın motor suyunun soğuması bir nebze olsun gecikir. Böyle bu saniyelik olaylardır diyebilirim. Bu gecikmelerde birden aracın harareti doksan sekiz yüz derecelere çıkabilir. Bu tarz durum yaşandığında aracınızın harareti normal seviyedeyken, ki sizin hararet göstergesine yansıması bazen biraz sürebiliyor, normal seviyede gibi görünmesine rağmen yüz dereceye ulaştığından aracınızın e, su kaynatması mümkündür. Neden su kaynatır? Çünkü aracınızda sadece su kullanırsanız aracınızın e, su kaynatması mümkündür. Suyun kaynama derecesi yüz derecedir arkadaşlar. yüz dereceye ulaştığında su kaynar ve aracınız su kaynatır. Eğer ki aracınızda su kullanıyorsanız. Bundan daha önceki videolarda bahsetmiştim. Aracınızda yaz kış antifriz kullanın. Antifriz sadece aracınızdaki suyun donmasını değil, kaynamasını da engeller. Yani aracınızda yaz kış antifriz kullanmalısınız diye daha önce söylemiştim. Eğer ki aracınızda antifriz kullanmıyorsanız, sadece su kullanıyorsanız bu tarz durumları yaşamanız mümkündür. Bu sebeple aracınızda yaz ve kış fark etmez devamlı antifriz kullanın. Antifrizin donma e, derecesi düşük olduğu gibi kaynama derecesi de yüksektir. Yani yüz derecede hemen kaynamaz. Yani bu az önce bahsettiğim anlık e, motor suyunun yüz dereceye ulaşması gibi durumlarda antifriz kesinlikle kaynamaz arkadaşlar. Ama aracınızda sadece su kullanıyorsanız Yani olağan bir durum olmasına rağmen aracınız su kaynatacak ve sizi uğraştıracaktır. E yanınızda su yoksa aracınıza su bulmak zorunda kalacaksınız ya da e, bu duruma nasıl müdahale edeceğinizi bilmiyorsanız e, panik ortamı, stres ortamı yaşayacaksınız. Bu sebeple bu tarz durumlara düşmemek için aracınızda yazın ve kışın fark etmez devamlı antifriz kullanmalısınız. Bu hararet yokken su kaynamalarının da önüne geçmiş olursunuz bu tarz bir önlem alırsanız. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.